Aa, ne işin var senin burada Tahsin? Ha? Aşağıda kıyamet kopuyor zaten.
Ne kıyameti, ne oluyor Asiye?
Sana sarılmaya geliyorum anne. Korkma de bana. Ben yanındayım de. Ölümden bile korkma artık de.
Anlattım ya sana Tahsin. Git Allah aşkına. Ya Tolga yüzünden gergin zaten.
Ya Asiye bırak gireyim, Gönül Hanım'la konuşacaklarım var benim.
Ya ne konuşacaksın? Kadın senin yüzünü görmek istemiyor.
Asiye! Ne yapıyorsun orada? Tolga hasta, doktoru aradın mı? İyi değil Tolga.
Geliyorum Gönül Hanım.
Kim var kapıda?
Benim.
Tahsin.
Asiye. Gönül Hanım'la konuşacaklarımız var. Sen işinin başına dön. Asiye sana dedim.
Benim seni daha kaç kez kovmam gerekiyor bu evden, söyler misin? Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Gönül Hanım, beni dinlemek zorundasınız. Bilmeniz gereken çok şey var.
Bana çocuğumun öldüğünü söyledin. Yıllarca acı çekmemi izledin. Başka bir şey bilmeye ihtiyacım yok benim.
Seni korumak için yaptım. Hayat boyu vicdan azabıyla yaşama diye yaptım.
Şimdi suçu bir de bana mı atıyorsun?
Ben senin yükünü aldım. Sen zaten doğar doğmaz yurda vermeye karar vermiştin.
Ben büyütecektim çocuğumu. Karar falan vermedim.
Doğumdan iki gün önceydi.
Sus.
Hatırla. Bahçedeydik. Yağmur vardı.
Beni affedersin değil mi anne? Yalanlarımı, hatalarımı. Hepsini unutup oğlum dersin. Sarılırsın bana. Annem, ben geldim.
Bana ne söylediğini hatırla. Doğar doğmaz o çocuktan kurtulmam lazım. Onu yanımda tutamam. Vermek zorundayım. Böyle dedin.
Hayır. Ben çocuğumdan vazgeçmedim.
Geçtin Gönül. Geçtin. Ben her şeyi sevdiğim kadın için yaptım. Sırf sen hayat boyu acı çekme diye sana onun öldüğünü söyledim. Sen evladını kaybetmiş masum bir anne olduğunu sandın. Ama masum değilsin Gönül. Sen de en az benim kadar suçlusun.
Neden yapıyorsun bunu bana?
Bilmen gereken şeyler var.
Sus artık. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Sus. Sus artık, defol.